Arkadaşlar merhaba. Biber, domates, patlıcan, bamya, fasulye gibi sebzelerde büyümeyi sağlamak için diplerini çapalamak gerekiyor böylece. Diplerini çapalar, toprak hava alırsa sebzelerimiz birdenbire gelişmeye başlıyor. Bunları 2 gün önce çapaladık. Hemen hemen 2 kata yakın boy attılar. Gördüğünüz gibi. Domateslerimiz. Aralara lahana diktik. Onlar da orada olacak. 2 günde bu şekilde boy attılar. Bunları yeni dikmiştik. Bir ayı biraz geçti. Patlıcanlar görüyorsunuz. Bunlar da hepsi boy atmaya başladı. Hepsi boy atıyor. Burada kabaklarımız var. Onları da çapaladık. Çiçek açmaya başladılar. Aynı şekilde. Bunlar kavun. Diplerini çapalayınca her taraf dal oldu. Çapalamanın faydası. Toprak biraz hava alacak. Biberlerimiz bunlar çok daha yeni dikmiştik. 20-25 gün oldu. Bunlar da çapalayınca büyüdüler. Bunlar önce diktiğimiz biberler. Çapaladığımız zaman gördüğünüz gibi her tarafları çiçek doldu. Biber vermeye başladılar. Her taraf biber doldu. Çapalamayınca olmuyor. Fazla su dibinde olursa bitkilerimiz gelişmiyor. Semizotu bile buraya çapalayınca biberin dibinde bu bile büyüdü. Aynı şekilde kabak. Domatesler çapaladık ve kendilerine geldi. Bunlar da karpuz. Bunlar da sararma oluyor. Neden? Çok aşırı rüzgar var bu sıra. Çok aşırı rüzgar. Dalları yıpratıyor. Bakın karpuzlar da artık büyüdü, dal atmaya başladı. Diğer domateslerimiz altlarını çapaladık. Rüzgar, sıcak rüzgar dalları yakıyor. Aynı şekilde bu domatesler de çapalayınca kendilerine geldi.
Gübre, ilaç, hormon yok bunlarda. Toprak altından sulamalı pet şişe ile dikiyoruz. Suda %90 üzerinde tasarruf sağlıyoruz. Bu şekilde. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.